Yaptı ortayı içeriye. Gol pozisyonu. İrfan Can vuruyor ve gol! Top ağlarda gol! 90+4'e girilirken İrfan Can Kahveci gol atıyor. Gol sevincini böyle yaşıyor arkadaşlarıyla.
Ortaya yaptı ve buradaki o 1-2 saniye.
Döndü ortaya. Şimdi İrfan Can vurdu ve gol! İrfan Can topu ağlara gönderdi. Medipol Başakşehir geri döndü. İrfan Can Kahveci oyuna girdi, golünü attı. Medipol Başakşehir 2, Antalyaspor 1, 81. dakika. İrfan
Uzaklaştırılan top. Uzaktan bir vuruş. Kaleci büyük hata yaptı ve gol! İrfan Can Kahveci. Kaleci Özkan Karabulut'un büyük hatası, top ağlara gidiyor ve ilk 45 dakikada bu golle sona eriyor.
Bölgede konuk ekip ceza alanı dışı İrfan Can mükemmel gol. Harika bir gol attı İrfan Can Kahveci. 25. dakikanın son saniyeleri. Tekrar tekrar izleyeceğiz Erzurum'da.
Napoleoni şimdi. Kale boş, üçüncü gol İrfan Can. Gol İrfan Can. 3-0. Boş kale. İrfan Can kaleye baktı, vurdu, gol oldu. Medipol Başakşehir 1-0 önde. Medipol Başakşehir 1-0 önde. Golü izliyoruz. Topla buluştu. Topun ağlara geç.
Arda bıraktı, İrfan Can Kahveci, top ağlarda gol. İrfan Can Kahveci. Medipol Başakşehir 1-0 önde. İşte Arda böyle sıyrılıyor. Bıraktı İrfan Can sol ayak. İrfan Can muhteşem bir gol atıyor. İrfan Can Kahveci 3-0. 3-0 kaybedilen Malatyaspor maçında kırmızı kart görmüştü.
Şut şansı İrfan Can! İrfan Can Kahveci harika bir gol attı. Maçta 63. dakika 2-0 oldu. İrfan Can kontrol ve gol.
Orada İrfan Can Kahveci. Beto ile karşı karşıya. Yerden ve gol! Bekletmedi İrfan Şahin yerden. Üçüncü golü attı. İşte Demba Ba. Savunmada sadece Borges var. Geldi girdi ceza alanı içine ve
İrfan Can Kahveci ceza sahasına girdi. İrfan Can! İrfan Can! Gol attı, selamı çaktı. İrfan Can Kahveci sağ ayağıyla attı. İrfan Can kaleye baktı. İrfan Can şutunu çekti. Sommer, Sommer ve gol! Gol, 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 gol! Dakika 44. İrfan Can çok uzaklardan kaleyi
Savunma oyuncusu tekrar İrfan'da kaldı İrfan. Kaleyi düşündü İrfan ve gol! İrfan Can Kahveci. 32. dakika. Medipol Başakşehir Trabzon'da öne geçiyor. Bakın burada kaybetti. Topu kazanan İrfan Can Kahveci.
Edin Visca yerden ceza sahası dışına İrfan Can! Mükemmel gol! Lukas Podolski'ye nazire yaparcasına. Visca.
Gönderdi. Şut ve gol! İrfan Can! İrfan Can'dan harika gol! İrfan Can kaleye baktı. İrfan Can şut ve gol! Harika bir gol daha! Harika bir gol daha! İşaret geldi. İrfan Can kaleye! Gol! İrfan Can Kahveci!